Çekiyoruz.
Beşinci.
Beşinci bölümü.
Beşinci bölümü çekiyoruz.
Evet, 5. bölümü çekiyoruz. Yanımda Ahmet abim var.
İrem, İrem. Orası Mahib ablanın.
Hadi başlayalım. Arkadaşlar bu videoya çok gülesim var yemin ediyorum. Ahmet abi sana YouTube kanalı açalım mı?
Yok sağ ol.
Hayır sen büyüksün ya. Daha iyi video çekersin dedim. Geber şu Shelly ya. Çok gıcık. Hayır ulti kullanma abi üzerimde. Deney yapıyor herhalde adam. Oha adam çok iyi şey yaptı. Onu bana sakla. İki tane aldın sakladın ya. Al ya da al. Kaç. Abim abi yok. Abilere sevam, çatışmaya devam.
Ne yaptın? Kırdın mı?
Efendim?
Çok kötü.
Ultin var mı? Keşke uzun menzilli bir şey alsaymışım. Abo! Atçı! Geberiyorum. Yürü git lan şuradan. Neyse ikinci olduk ya, bu da iyi. Değil mi? 7 kupa aldık.
Tabii canım tabii.
Allah Allah Allah.
Alev alev alev.
Bir dakika. Kukukukukukuli. Ah, Supercell herkese bir vermemiş. Tek ay vermiş, bir tek bana vermemiş. Tarif.
Niye?
Hadi gelelim Bibi. Bak ben senden daha hızlıyım ha. Bibi daha hızlı. Burada bir tane El Primo'yla Colt var. Dikkat ediyorum abi. Aa!
Tamam arkadaşlar. Tamam. Ben de o zaman <laughs> Daryl seçeyim. Sen de biraz konuş abi.
Evet.
Acı evet.
Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın.
<laughs> Artık sen de video çekeceğim diye. Ses dolayı. Kafanı çıkartırım ha.
Ve yorum yapın.
Evet. Yorum yapmazsanız abone olun.
Videoyu beğenen ilk 10 kişiye Leon çıkacak.
Aynen. Bak ultini harcarsan seni döverim Emz. Emz bak uyarıyorum bak Emz. Ey benden günah gitti.
Niye dibe o tarafa gittin? Kaçsaydın ya.
Abi
Kaçsana.
ultimi boşa harcadım. Kendimi dayaklamak istiyor. Oldum lan video atalım mı?
Tamam.
Ahmet abi bu ne?
Tamam. Gel buraya.
Evet.
Ama ne biçim şey? Herkesi.
Bitti mi video?
Kıdem.
Bunu oynayalım mı?
Ah. Ah. Ben sessiz oynuyorum Brawl Stars. Sence niye?
Niye?
Ses beni rahatsız ediyor. O yüzden de deli, deli oluyorum. Piper'ın yanına git. Piper yakından bok vuramıyor.
Biraz daha.
<laughs> Piper aldım. Geberen herkese. Abi beni o şey mi nasıl öldürüyor?
Oha ne vuruyor lan bu?
<laughs> Ne vuruyor abi? Bok vuruyor.
Daha yeni oynadık.
Abi bir şey diyeceğim. Neyse videoyu durdurayım.
Hayır bu son.
Evet arkadaşlar geldik. Abi ne seçeyim?
Sen bilirsin ya. Ben Penny seçerim.
Ben tik seçiyorum. Ay. Anam, ay düşüyordum az daha. Sırasım kaldı. Ay ben niye böyle şey yapıyorum? Abi.
Astroloji.
<laughs> Astroloji. Küfür mü edecektin? Abi benim tükür... Ya benim kupam gidiyor Allah razı için ya. Ha ben videoyu da atmayabilirim ha. <laughs> Ne gülüyorum? Gıcık! Yatsız karacı sıkıcı olursun.
Kaç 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 kaç.
Kaçıyorum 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 teyzelik.
Çok iyi, diğer tarafa git. Kaç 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 kaç.
Dıttırı dıt. Abi! Bana bir şey oldu arkadaşlar. Videoyu durduruyorum 2 dakikalığına. Kaç dakika olmuş lan? Evet arkadaşlar. Videonun dakikalı olmadı. Bunun sebebini söylemeyeceğim.
Nerede bu?
Hadi Ahmet abi.
Abi bunun şeyi nerede?
Sen bana davet et bu sefer. Bir sürü arkadaşım varmış ha şu an. Ahmet abi. Ahmet abi.
Nerede bunun şeyi? Bir şey var.
Arkadaşlar videoyu durduruyorum. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Hazır dedik. Arkadaşlar
Kime vurayım? Abi teslim ol.
İrem sus. Şurada bir tane adam var. Tattırı tattırı.
Hazır mısın?
Ne yaptı lan? Bir dakika. Boncuk. Ahmet abi. Oha.
Kaç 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 kaç.
Kafama attım, kafam direkt geberdi. Kendime sıkacağım. Kendimi öldürüyorum Ahmet abi. Bir dakika, senin tam attığın yere attım.
3 tane var içinde.
Teşekkürler bebeğim dedim mi de evim. Abi herkesi öldürdün ha.
Teslim olun biriniz. Hanginiz? Abo ne biçim acıtıyor.
Bekle bekle, gitme gitme gitme. Geldim.
Ultin var mı?
Var.
Benim de var.
Yoktur.
Ah, videoyu sonlandıralım Ahmet abi.
Olur.
Evet arkadaşlar, bir günün videosunun daha sonuna geldik. Daha çok video gelmesini istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ve bildirimleri açıp yorum yapmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum ve bye bye.